Arkadaşlar, bugün size e, ROOK serisi şu süper bilgisayarlarımızın iç yapılarını merak eden arkadaşlarımız için iç yapılarını çekeceğim. E, merak eden arkadaşlarımız oluyordu çünkü. E, çift ekran kartları bu şekilde. Şu an bu makine çalışıyor. İşlemcisi burada ve e, havalandırması bu şekilde koridor oluyor. Bilmeyenlere detaylı anlatmaya çalışıyorum. Ön tarafta burada hard diskler takılıyor. bir, iki, üç tane, dört tane arkaya doğru bu şekilde diziliyorlar. E, zaten M iki SATA'lar içeride. Mesela bu konfigürasyon neymiş bakalım. A M D Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz elli X, yüz yirmi sekiz gigabayt RAM, beş yüz M iki SATA, iki tane üç bin doksan varmış bunda. Bir tane de dört terabayt hard disk var ön tarafta. Bu da aynı şekilde bir başka bilgisayar. Bu da aynı şekilde bir başka bilgisayar. Bu daha yeni bir serimiz. Bunu, e, sonra açıklayacağım. Bu da aynı şekilde bir başka bilgisayar. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde üretiliyor arkadaşlar. Mesela bunun konfigürasyonuna bakalım. Bunda yine beş bin dokuz yüz elli X varmış. altmış dört gigabayt RAM varmış. iki tane üç bin yetmiş varmış. beş yüz ve dört terabayt hard diski varmış. Mesela başka bir tanesine bakalım. Bu beş bin sekiz yüz X'li, iki tane üç bin yetmişli, e, altmış dört gigabayt RAM'li. Bu şekilde arkadaşlar, içini tekrar gösteriyorum. Merak eden arkadaşlar için e, böyle bir layout'umuz var. Havalandırma alt taraftan, e, yarıklarımız var. Oradan girip yukarıya doğru, biliyorsunuz ısınan hava yükselir tekniğiyle son derece iyi havalanan, e, muhteşem tasarımlar. Görüşmek üzere.